Son zamanlarda Cartoon Network izliyor musunuz? Veya Cartoon Network'ü geçtim, daha genel sorayım. Son zamanlarda televizyon izliyor musunuz? Açıkçası ben ne Cartoon Network izliyorum ne de televizyonu izliyorum. Artık her şey YouTube'da, internette, dijitalde dönüyor. İzleyeceğim diziyi Netflix'ten, Disney Plus'tan veya YouTube'dan izliyorum. Ama eğer televizyon kullanan arkadaşlarımız varsa ve Cartoon Network gibi kanalın yapımlarını halen daha televizyondan devam ettiriyorlarsa onlar için kötü haberim var. Televizyon severler için kötü ama dijital severler için iyi bir haberim geliyor şimdi. Hızlıca videoya geçelim. Zamanında H B O Max resmi olarak Türkiye'ye gelecekti. Bunun duyurusunu da yapmışlardı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları arasında Türkiye'ye giriş yapacağız demişlerdi. Resmi bir şekilde bizler artık H B O'ya erişecektik. Ancak her ne olduysa H B O bundan vazgeçti. H B O Max ve H B O Max'in yapımları bir türlü Türkiye'ye gelemiyordu. En azından resmi yollarla, yani H B O adıyla gelemiyorlardı. Ancak adamların yaptığı bir anlaşma vardı. O da blu T V yapılan anlaşmaydı. blu T V ve H B O Max'in anlaşmasına göre blu T V H B O Max'in yapımlarını Türkiye'de yayınlama hakkını satın almıştı. Mesela H B O'ya ait olan Game of Thrones'u ben oradan izledim. Blu T V'den izledim. Bunun yanında Last of Us da H B O'da yayınlanıyordu. Yayın saatiyle aynı anda veya bir iki saat sonra da blu T V'ye düşüyordu. Anlayacağınız blu T V ile H B O net bir anlaşma imzalamışlardı. Bir nevi blu T V H B O'nun Türkiye ayağı olmuştu. Anlaşılan bu ayağı olma muhabbeti ilerleyen zamanlarda devam edecek. Çünkü anladığımız kadarıyla H B O Türkiye'ye gelmekten vazgeçti. Onun yerine blu T V'yi kullanmayı düşünüyorlar. Olanlar tamamen şöyle arkadaşlar. Game of Thrones, Last of Us gibi yapımlar zaten Türkiye'de barınırken blu T V'de H B O ile blu T V bir anlaşma daha yaparak anlaşmalarına anlaşma kattılar. Böylece yapımlarına da yapımlar eklemiş oldular. Bu sayede Cartoon Network'ün tüm yapımları ve H B O Max'te bulunan diğer bütün yapımların hepsi blu T V'ye gelecekler. Anlayacağınız aslında blu T V baya baya H B O Max Türkiye'ye dönüştü. Her ne kadar adı blu T V olarak kalsa da dediğim gibi H B O Max Türkiye kafasında ilerleyecekler. Hem orada kendi yapımlarını sunacak blu T V, bunun yanında H B O'nun yapımları da bulunacak. Ve elbette ki bu da beni baya memnun etti. İzleyemediğim H B O dizileri vardı, onları izlemiş olacağım. Aynı zamanda çizgi filmlere erişimim olacak. Zaten en çok ilgimi çeken olay da o arkadaşlar. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Açıp da bir korsan siteden dizi veya film izlemek bana göre değil. Reklam izlemeyi sevmiyorum. Kaldığım yerden devam etmesini istiyorum. Bu tarz isteklerden ötürü de ben izlediğim her şeyin platformlarda olmasını istiyorum. Sırf Türkiye'de yok diye izlemediğim birçok dizi ve çizgi film var. Buna Ben on de dahil elbette. Zamanında ben de herkes gibi Ben ten'i televizyondan izledim. Ancak canım o kadar çok onu baştan başlayıp sonuna kadar izlemek istiyor ki şu kafada. Ama izleyemiyordum yani H B O Max Türkiye'de yoktu. Ben de korsan sitelere bulaşmak istemiyordum çünkü onlar hoşuma gitmiyor. Ama şimdi H B O ve blu T V'nin bu adımıyla beraber Ben ten'i baştan sona izleyebilirim. Sadece ben değil, sizler de izleyebilirsiniz. Hiçbir bölümü kaçırmadan baştan sonuna kadar Ben ten'i rahat bir şekilde hepimiz izleyebileceğiz. Sadece Ben ten'in ilk yapımları da değil, yani bütün yapımları dahil Ben ten'in. Aynı zamanda Ben ten'den ziyade Cartoon Network'ün tüm yapımları dahil. Gumball, Powerpuff Girls vesaire vesaire gibi yapımların hepsini kaçırmadan izleyebileceğiz. Ve tabii ki de bu da beni gerçekten çok memnun etti. Regular Show, Gumball, Ben on gibi yapımları baştan sona izlemek ne bileyim benim çok ilgimi çekiyor.
Açıp da YouTube'da saçma sapan bir video izleyeceğime açarım onların bölümlerini izlerim mesela. Ama tabii ki de bu hamle ters tepebilir. O ters tepme de Cartoon Network tarafında yaşanabilir. Blu T V'nin içerisinde baya baya Cartoon Network'ün tüm yapımları bulunacağından Cartoon Network Türkiye ayağından çekilebilir arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Nasıl oldu da Disney Plus Türkiye'ye geldiğinde Disney Channel kanalı kapatıldıysa aynısı Cartoon Network için de geçerli olabilir. Ama tabii ki olmayabilir de. Bunun cevabını da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu anlaşma benim bildiğim kadarıyla şu an yapıldı ancak ne zaman işleme koyulur, ne zaman o yapımlar dahil olur bilemiyorum. Umarım bir an önce dahil ederler de ben de bir an önce çizgi filmleri tekrardan izlemeye başlayabilirim. Açıkçası ben bu habere çok sevindim ancak üzülenler, ancak üzülenler olacaktır. Cartoon Network'ü izlemiyordum ama izleyenler üzülmüş olabilirler. Zaten boş verin arkadaşlar, gidin Blu T V'den izleyin ne izleyeceksiniz. Çünkü Cartoon Network'ün altın çağı eskide kaldı. Bunu üzülerek söylüyorum ama Cartoon Network zaten bozmuştu. Her neyse, benim bu videoda bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.